Ben Ahmet Kaya. Ee, Bugün hafta sonu oynanacak olan Galatasaray Beşiktaş maçını yorumlamak üzere kendisi de sıkı bir Galatasaraylı olan Osmancıklı arkadaşım Aygün Özkara ile beraber yorumlayacağız. Bu maçın sezonun şampiyonluk maçı olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş'ın kazanması halinde yüzde doksan şampiyonluğunu garantileyeceği, Galatasaray'ın ise kazanması halinde yoluna devam edeceği bir karşılaşma. Ben bir Beşiktaşlı olarak tabii ki Beşiktaş'ın kazanmasından yana gönlüm.
Ahmet Hocama kıymetli yorumlar için çok teşekkür ediyoruz. Aygün Hocam, siz maçla alakalı ne yorum yapacaksınız?
Ahmet Hocam da dediği gibi ben de bir Galatasaray taraftarı olarak e, takımımın kazanmasını istiyorum. E, keza
Maç skor tahminlerini alalım. Ahmet Hocam, ne diyorsunuz? Ne olur hafta sonu maç?
üç bir Beşiktaş alır.
Evet Aygün Hocam, siz ne diyorsunuz?
bence gollü bir beraberlik üç üç bitecektir maç.
İki hocamıza da çok teşekkür ediyoruz. Buradan Karacaoğlan köyü adına tüm Çorumlu vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin gününü kutluyoruz.
Selamlar.
Kendinize iyi bakın. Güzel gollü bir derbi olması dileğiyle. Hoşça kalın.